Enbiya Suresi yüz beşinci ayet. Kovulmuş şeytana Allah'a sığınırım. Andolsun biz zikirden sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık.
Hı. Şimdi bu çok açık. Bakın e, Tevrat'ta, Zebur'da ve İncil'de İslam'ın dünya hakimiyetinde ve Mehdiyet'ten bahsedilir. Şaşar Beşer tarzında hocalar, Şaşar Beşer, e, Faruk Beşer tarzındaki hocalarımız ne diyorlar çıktıkları vakit? Kardeşim diyorlar, bunlar geçmiş din kitaplarında olan izahlardır. İslamiyet'te böyle bir şey yoktur diyorlar. Yani Tevrat'ta gelen, Zebur'dan gelen izahlardır bunlar. Dolayısıyla böyle şeylere siz inanmayın diyorlar. Kardeşim Tevrat'ta namaz da var.
İnşallah hocam.
Zebur'da namaz var.
İnşallah.
Kur'an'da da var. Tevrat'taki helaller, haramlar büyük bir bölümü Kur'an'da da var aynı şekilde.
İnşallah hocam.
Tevrat'ta mesela Allah zinayı haram kılmıştır. E, Kur'an'da da var. Şimdi Tevrat'ta var diye Kur'an'da olmaması mı gerekiyor? Tevrat'ta Müslümanların dünyaya hakim olacağı yazıyor. E, Kur'an'da da Müslümanların dünyaya hakim olacağı yazıyor. E, bunda şaşıracak ne var?
Evet hocam.
Bu güzellik bunu tasdik eden bir durum.
Maşallah.
Değil mi? Dolayısıyla Mehdi'yi tasdik ediyor Tevrat. Mehdi'yi tasdik ediyor.
Maşallah.
Peygamberimiz de hadisleriyle tasdik ediyor. Bunu aleyhte bir delil gibi görmesi çok yanlış hocamızın. Çünkü e, Tevrat Kur'an'ın e, o zamanki e, uygulaması gibidir. Aynısıdır. Yani zamanla e, küçük değişiklikler olmuştur ama aynısıdır. Yani Hazreti İbrahim devrinde gelen kitapla e, Kur'an'daki izahlar birbirinin aynısıdır. Namaz, oruç, zekat, helaller, haramlar yaklaşık aynısıdır.
İnşallah hocam.
E tabii ki tekrar edecek, tabii ki benzeyecek.
İnşallah.
Veyahut bunlar e, o zamanki hak izahlar bazen Budistlerin ya başka putperest dinlerin e, yazılarına da geçmiştir. Adam orada okuyor, bak diyor putperestlerin yazısında diyor burada e, ilah geçiyor e, diyor. O zaman diyor demek ki e, yani el ilah, el ilah geçiyor diyor. Demek ki e, Kur'an diyor onlardan aldı bu inancı diyor. E canım kardeşim daha önce, çok daha önceki kitaplarda Allah ismi zaten geçiyor. Putperestler onlardan almışlar. Değil mi?
Evet hocam.
E onun zaten doğruluğunu tasdik ediyor.
Elhamdülillah.
Hak kitabın doğruluğunu tasdik ediyor.
İnşallah.
Tevrat'tan almışlar, Zebur'dan almışlar adamlar.
Mesela Tevrat'ta Mikail ismi geçiyor. Cebrail ismi geçiyor. E, Tevrat'tan önceki yazıtlar, bulunan yazıtlarda da yine Cebrail ve Mikail isimleri geçiyor. Sodom ve Gomorra isimleri geçiyor. E, yazıtlarda, Tevrat'tan önceki yazılmış yazıtlarda. E, aynısı Tevrat'ta da var. Bu Tevrat'ın doğruluğunu tasdik eder, Kur'an'ın doğruluğunu tasdik eder. Değil mi? Hak kitapların doğruluğunu tasdik eder.
İnşallah hocam. Maşallah.
Bunu tersinden almaya kalkmaları inanılır gibi değil. Yani müthiş bir cehalet ve e, düşünce eksikliği. Değil mi?
İnşallah.
E, putperestlerin eserlerine geçtiyse bu namaz, oruç gibi izahlar geçtiyse, daha önce hak kitaplardan bu gerçekleri aldılarsa, hak kitapların doğruluğunu tasdik eder bu.
İnşallah hocam.
Değil mi?
İnşallah hocam.
Evet, devam edelim.
İnşallah. Sizler biliyorsunuz hocam, bu ayetin de ebcedi iki bin elli bir yılını veriyordu. Arza salih kulların varisçi olacaktır kısmı.
Tam hakimiyet, kayıtsız şartsız hakimiyetin devri inşallah.
Maşallah.
Bak, arza Müslümanların dünyaya hakim olacağını Allah çok açık ayetle söylüyor.
Maşallah.
Bunun anlaşılmayacak bir yönü yok. Bu ancak Mehdi devrinde oluyor işte.
İnşallah.